Mona Roza, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Roza, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, bakar ürkek ürkek tavşanlar da. Mona Roza, bugün bende bir hal var. Yağmur eğri eğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Zeytin ağacının karanlığıdır elindeki elma ile başlayan. Bir yakut yüzükte aydınlanan var. Sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar.
Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Roza, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Roza, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zaman çabuk çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir. Söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Roza bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar. Su kenarında. Ki ben Mona Roza bulurum seni.
Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın, ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her yanımı. Artık inan bana muhacir kızı. Altın bilezikler, o kokulu ten. Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Roza, siyah güller, ak güller. Gülcenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Roza. Siyah güller, ak güller.